Şirketler üstü ülke politikası haline konuşabileceğimiz bir konu olarak bakabiliriz. Aslında hani hükümetimiz de bu konuda ilk defa bir vergi indirimi yaparak bir telekomünikasyon hizmette buna bir karşılık vermiş oldu. Neden? Çünkü çok yeni bir dünya. Kullandığımız her türlü cihazlar ama öte yandan hayvanlar ama yani insan dışında diyebileceğim kadar geniş bir yapıda her şeyi birbirine konuşturup programlayabilip daha etkin, daha verimli hale getirebiliriz. Dolayısıyla şu anda biz 1.400.000 makineyle bunu yapıyoruz. Ama gün gelecek milyonlarca makineyle bunu yapacağız ve belki birçok şeyi insanlar daha karar almasına gerek kalmadan belli analizlerle yapar halde olacaklar. Birbirleriyle iletişim halinde bulunacaklar. Aslında çok geniş bir alan, çok geniş bir alan olduğu için de inanılmaz bir ilerleme bekleyebiliriz. Yani şöyle bir örnek vermem gerekirse telefondaki takvimim bir yerde benim efendim de olabilir. Sabahleyin dışarıda trafiğin durumu, havanın durumunu alarak toplantılarımı ayarlayabilir, değiştirebilir. Beni daha erken uyandırabilir. Aşağıda çay kahve makinesine bir mesaj göndererek kahvaltı için bir hazırlık yaptırabilir. Uçakla ilgili bir sıkıntı varsa bildirir, buna göre tedbir almamızı sağlayabilir. Dolayısıyla hani çok merkezi bir yerdeki bir uygulama bile birçok cihazla haberleşerek bize ufuklar yaratabilir. Hatta dün benim seansımda da bahsettik. 2023 yılında bu zirveyi yaptığımız zaman bir bölüm konuklarımızın arabasında şoför koltuğu olmayacak. Arabalar kendi kendini kullanarak gelecekler. 2050'de ise belki yarısı Türkiye'nin bu şekilde araç kullanmıyor olacak diyelim.